Fatma zorla çıktınız beni buraya. Sanki Medet kurşun döktürmekte.
Ey ıslah değilsin, Medet kurşun döktürmede.
Çok kem güzler var üstünüzde.
Sus! Te duydunuz.
Çok. Hem de nasıl kem gözler.
Ya üstüme çıktım be Hasan, üstüme çıktım be.
Abi. Oh, Ne yapayım ben be Ramiz baba?
Gözleri çıksın bu kem gözlerin. Ay ay ay.
Of, ufunet bastı ana.
Kız sus diyeyim sana.
Helem terefiş, kem gözlere şiş. Helem terefiş, kem gözlere şiş.
Anladık Bediye Hanım, kem göz şiş. Tamam.
Şimdi çok rica edeyim hepinize. Kesin sesinizi. Dua okuyacağım.
Ne gülüyorsun Bediye Hanım Süle?
Vallahi Fatma Hanımcığım her şey ayna gibi. Apayan, her şeyi görüyorum.
Süle o vakit haydi anlat.
Dur Allah aşkına dur otur.
Hey, otur, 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 otur. Otur. Çekilin. Sen oraya otur, sen de buraya. Ramiz Efendi sen de buraya otur. Hadi gel.
Of ana ya.
Ne of? Güle mi denilir anaya of? Oturun, herkes sussun.
Ben burada göreyim. Yok. Daha güzel söyleyeyim bir şey neyi görmeyeyim Fatma Hanımcığım.
Ne gülmeysin? Süle ne gülmeysin?
Yakın vakitte size torun görmeyin.
Bildi. Aha bildi. Ben hiçbir şey söylemedim, kendi bildi.
Hatice kızımız gebedir.
Değilim.
Sen dememiş miydin gebedir emden? Torun erkektir Bediye Hanım.
Biz aldanmışık Ramiz Efendi ama kurşun aldanmaz. Aa, çocuğun olmamasına Hatice sebep değil.
Ne bakarsınız be?
Seni bakaylar. Sebep sensin.
Aklıma gelmedi dersem yalan söylerim.
Ramiz Efendiciğim, bu sizin Hasan çok takatsız, çok güçsüz.
Efendim? Takatsız, güçsüz Hasan?
Hem de nasıl takatsız, güçsüz. Oh.
Ben güçsüz değilim.
Sus Hasan! Güçsüz Hasan!
Ramiz Efendi, Hasan lazım yesin.
Efendim?
Hem de bol bol lazım yesin. Mesela lazım yesin bal, pekmez, kaymak. Sonra bol bol süt içirin ona. Sonra fındık, fıstık, ceviz. Hasan'a bol bol yedirin.
Yediririz. Yediririz, yediririz. Hepsini yediririz. Afiyet olsun.
Bediye Hanım, başka ne görüyorsun?
Namık'ı göreyim.
Hangi Namık?
Kaç tane Namık var Vahide?
Tübe tübe. Sen söyle ne görüyorsun söyle hadi.
Sizin bu yakışıklı Namık evleni.
Ne?
Ha, yegenim Namık evleney demek. <laughs>
Ben öyle göreyim Ramiz Efendi. Bak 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 de.
Ben gülmeyeyim. Kız güzel mi?
Aa, güzel mi güzel hem de nasıl? Vallahi çok mesut olacaklar.
Ben anlamayayım. Sen kim bu kız? Onda görüyor musun?
Nevreste. Aa, bakın bakın dedim ama bak ne güzel kız. Dal gibi incecik.
Bu mu Nevreste?
Te bak.
Ha, ha.
O kaşlar, o gözler.
Şöyle döndür ben de göreyim.
Bak Allah sevmiş yaratmış.
Güzinin rengini de görüyor musun bari Bediye Hanım?
Ne dedi bu kız Fatma?
Ama sen ona bakma Bediye Hanım. Sen söyle ne var ise söyleyesin. Bu Vahide isteme evlensin. Ben sanayım ki korkay evlensin. Hiç evlenmeyecek imiş. Evde kalacak imiş. Böyle söz verdi.
Aa, onun için bile bozuldu ya.
Sanayım ki.
Ah.